Mesela wasabili bir lip balm olsa, dudaklarınızı yakan ama aynı zamanda da dudaklarınızı büyüten. Ya da bildiğiniz bütün serumları unutun, sadece sizin kan grubunuza özel. Örneğin A R H pozitifseniz mesela ona göre bir serum alsanız cildiniz için. Ya da gün içerisinde böyle saçımız yağlandığında nasıl kuru şampuan sıkıyoruz? Kirpiklerimizi de dolgunlaştırabileceğimiz sadece kirpiklerimize özel bir kuru şampuan olsa. Renkli güneş kremi. Ama renkten kastım böyle fondöten B B krem gibi duran değil. Mavi, pembe böyle bir güneş kremi. Bunların hepsi bu videoda. İlginç ürünler videoma hoş geldiniz. Hadi gelin hemen başlayalım. Evet dostlar, ilk ürünümüz tabii ki de Wasabili Lip Balm. Bu elimde görmüş olduğunuz iki ürün. Aslında ikisi de Wasabili Lip Balm. Tamamıyla amacı dudakları e, tabii ki dolgunlaştırmak. Bir tanesi şeffaf olan versiyonu, bir tanesi pembe olan versiyonu. Çok çok merak ediyorum <laughs> bu ürünü. Wasabi de severim bu arada. Gerçekten böyle bir sushi yemeye falan bir uzak doğu restorana gittiğimiz zaman böyle çok minik dozda e, soya sosunun içine karıştırdığınız zaman bence çok güzel oluyor. Sevdiğim zaten acı da çok severim ama hani wasabi'yi ayrıca çok seviyorum. Şimdi bakalım dudaklarımda nasıl olacak wasabi? Şimdi şöyle yapalım. Genelde bu tarz dudak büyütme ürünleri dudağın aslında yarısına sürülüyor ki ikisinin arasındaki farkı görebilelim diye. Öncelikle renksiz olanla başlayalım. Burada wasabi kokuyor mu onu da söyleyeceğim size. Rengi hafif yeşilimsi. Siz oradan çok göremiyorsunuz ama hakikaten böyle hafif şey gibi. Ee, wasabi kokmuyor bence. Evet, hafif yeşil elma gibi kokuyor ama evet wasabi tadı var. Çok ilginç. Şimdi dudağımın yarısına sürdüm arkadaşlar. Dudakları nemlendiren ve dolgun görünüm sağlayan tint diyor. Lip Plumper. Tadı çok güzel. <laughs> Bu arada wasabi severler çok sever. Onu baştan söyleyeyim ama hakikaten dilinizi yakıyor. Gerçekten hani wasabi'yi dilinize değdirmişsiniz gibi bir his. Ben bu histen çok rahatsız olmuyorum ama bazen o kadar rahatsız eden, o kadar dudaklarınızı yakan ürünler oluyor ki gerçekten canınızı yakan. O zaman silmek istiyorsunuz. Bu o kadar değil. Heyecanla bekliyorum. Biraz beklemek lazım bu ürünleri. Bence şu anda fark oldu. Gözüküyor değil mi? İnanılmaz. Bak şöyle robot gibi konuşuyorum şu anda. Yani dudak çizgilerimi resmen böyle katladı. Yani oralara şişti altlar ve üstler. Dolayısıyla acayip derecede dolgun gösterdi. Bu kadar kısa sürede işe yarayacağını tahmin etmiyordum. Hala minik minik karıncalanmaya devam ediyor ama asla katlanılmayacak bir şey değil. Pembeyi de diğer tarafa sürelim bu arada istiyorsanız. Ha, mesela pembenin rengi kendisi pembe değil ama dudağı pembeleştiriyor. Aa, çok güzel rengi. Pembenin rengi gerçekten müthiş. Bayıldım. Sürerken e, ürünün kendisi pembe değil, şeffaf ama uhu, diliniz değdiği zaman gerçekten wasabi. Sonradan kendi kendine yani vücuduna pH ile renk değiştiren e, lip balmlar gibi kesinlikle çok etkili bir ürün. Ha, dudaklarınızı böyle patlamış gibi şişirmiyor elbette ama kesinlikle ilk versiyonuna göre dış köşelerde hafif bir o karıncalanmanın etkisiyle dudağınızda bir şişme efekti yaratıyor ve tabii ki de dudaklarınızı daha dolgun gösteriyor.
Bence wasabili olması çok ilginç. Etkili olmasını da ayrıca çok sevdim. Bu ürün kesinlikle ve kesinlikle alınır ve denenir. Bu Merve tarafından test edildi, onaylandı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni bir ürüne devam ediyoruz. Ee, güneş kremleri dosyası yapmak benim işim biliyorsunuz. Bugüne kadar birçok farklı formatta güneş kremi denedim. Likit olanlar, işte e, içerisinde küçük pigment topçukları olup patlayanlar, B B krem gibi bir versiyona dönüşenler. Aklınıza gelebilecek her versiyon ama benim bugüne kadar gördüğüm en ilginç güneş kremi kesinlikle şu an elimde gördükleriniz. Çünkü renkli güneş kremi demek buna haksızlık olur. Renkli güneş kremi deyince aklımıza B B krem gibi hani cildinizle bütünleşen, cildinizin pH ile renk alan e, güneş kremleri geliyor. Bunlar gerçekten renkli. <laughs> Yani mavi ve pembe. Hayatımda böyle bir şey görmedim. <laughs> Hani mantığını oturtmaya çalışıyorum kafamda. Çocuklara belki hani acaba güneş kremi sürdürmek istemiyorlar. Ben de bir anne olduğum için acaba ondan mı diye düşündüm. Likit versiyonları da vardı. Ben stick formunu aldım. Şimdi hep beraber deneyeceğiz. Bir sürü rengi vardı. Turuncusu, moru. Ben en ilginç olabilecek, hani şirinler gibi olabiliriz diye düşünerek e, maviyi aldım. Bakalım gerçekten düşündüğümüz kadar şirinler gibi yoğun mu olacak yoksa hani cilt tarafından emilip hakikaten hiç kalmayacak mı? Bakar mısınız renge? İnanılmaz. Çocuklarda kullanıma uygunmuş. Bu arada S P F elli içeriyor, E vitamini içeriyor ve parfümsüz, aynı zamanda da su geçirmiyormuş. Renk bu arkadaşlar. Bu bir güneş kremi. Bu gerçekten bir stick güneş kremi. Hazırsanız sürüyoruz hep birlikte. Haydi bakalım. <laughs> Ay inanamıyorum. Normal şartlarda böyle stick, stick güneş kremini ben böyle bakmadan plajdayken böyle alıyorum, böyle böyle, tamam mı? Böyle sürüyorum. Böyle bildiğin. İnanılmaz ilginç. Hiç böyle bir şey görmedim hayatımda gerçekten. Yani yurt dışında da denk gelmedim. İnanılmaz. <laughs> Ay sinirlerim bozuldu. <laughs> Ay Allah'ım, gerçekten şirine gibi oldum şu anda. Bayağı, bayağılı, bayağılı mavi yani. Aa, ben şok. Kızım ben şoktayım. <laughs> Şimdi şöyle, bizler için değil daha çok. Gerçekten çocukları hani e, güneş kremini sevdirmek için diye düşünüyorum. Başka bir mantıklı açıklama göremiyorum bunda. Çünkü bayağı mavi, hani hadi yayalım hep birlikte ama bu mavilik kalır yani. Bu böyle gidecek bir mavilik değil. Hani bir yetişkin olarak hani neden böyle gezeyim mesela <laughs> plajda? <laughs> Ay sinirlerim bozuldu gerçekten. Ama ürünün yapısı çok güzel. E, renginden bağımsız konuşuyorum. E, hakikaten çok güzel yayılıyor. Böyle cildi yağlı gösterecek e, formda bir ürün değil. Ama mavi yani. Hani plajda <laughs> böyle.
Ay yerlerdeyim. Plajda böyle takılmak isterseniz onu bilemem. Ama hani hakikaten çocuklara, çünkü kızımı da biliyorum, Melisa da sürdürtmüyor. İstemiyorum ee, bilmem ne falan yapıyor. Belki böyle hani renkli e, güneş kremleriyle gerçekten ilgi çekici hale dönüştürülebilir e, bu koruma mevzusu. Ama mavi mi? İnanılmaz mavi. <laughs> Ben böyle bir şeyle asla plajda tabii ki de gezmem. Bir de bunun pembesi var. Şöyle belki pembesini farklı hayal ettim. Pembeyi belki allık olarak kullanabilir miyiz? O oralardayım yani hani. Şimdi <laughs> maviyi silelim ve ay, pembenin rengine bak ya. Bak bütün renklerini alacaktım. Zor tuttum kendimi yani. Dedim ki sonra Merve bütün renklerini alma. Hani hakikaten böyle çok renk veren bir şeyse kullanamazsın. Bakar mısınız şuna? Şimdi maviyi bir temizliyorum. Çünkü gerçekten gitmeyecek. Bayağı da kalın. Hakikaten korur yani yüzünüzü. Gerçekten bayağı oldukça yüksek koruma. Maviyi bir yüzümden siliyorum. Pembeyi allık gibi kullanabilir miyiz? Hani güneş kremimizin üstüne ekstradan yanaklarımıza, ona bakıyoruz şimdi. Şimdi velev ki yüzümüzde e, güneş koruyucumuz var. Sürdük hani yüzümüze. Ekstradan yanaklarımıza da hani plajda da iyi gözükmek. Birazcık daha tatlı tatlı pembe gözüksün istiyoruz mesela yanaklarımız. Hani allık olarak olur mu? Evet olur, olur. Ben zaten bunu böyle hayal etmiştim bu arada. Kesinlikle olur. Bunu böyle azıcık sürüp şöyle burnumuza, yanaklarımıza. Ah bu fikre bayıldım. Bak Merve hemen olayı nasıl başka bir şey evriltti, bakar mısınız? Budur. Ben bunu günlük hayatımda, aa şaka gibi hastası oldum şu an ben bunu. O kadar güzel duruyor ki yanakta. Al bak ilginç ürünü neye evrilttik. Ama tabii sadece bunu bu renkle <laughs> yapabilirsiniz yani. Hani maviyi zaten Şirin Baba komikliğinden, Şirinler komikliğinden alıp denemek istedim. Pembe zaten direkt aklımdaydı ve gerçekten e, düşündüğüm gibi de oldu. Efsane bir allık oldu. Budur. Bildiğiniz bütün serumları unutun arkadaşlar. Arbutinler, C vitaminleri, niasinamitler, her şeyi unutun. Hayatımda gördüğüm en ilginç serumu sizlerle paylaşıyorum şu anda. Kendi kan grubunuza özel bir e, cilt bakım serumu e, üretmiş bir marka. Şimdi benimkinin içindekileri söylüyorum. A R H pozitiflerin içindekini. Ameliox, gliserin, sodyum, e, kolajen, niasinamid, E, pantenol var içinde. Yine gliserinin farklı bir versiyonu var. E, içeriği böyle çok şöyle bir içerik değil. Gerçekten az içerik var içinde. E, uygulama şekli olarak da temiz cilde masaj yaparak uygulayın, durulanmaz diyor. Her bir kan e, grubunun içeriği farklı. Bizim A R H pozitifler benim gibi. Bizim içeriğimiz buymuş tamamıyla. Bana çok ilginç geldi. Bu arada ben hani hiç o şeye inanmam. Hani kan grubuna göre diyet bir dönem çok popülerdi. İşte A R H pozitifler hep aynı şeyi yiyorlar falan. Ya bana biraz saçma geliyor. Bunu da ilk gördüğümde çok garip buldum ama tabii ki de zaten tam konseptimize uyan bir serum olduğu için hemen elbette ki aldım. Şimdi hep birlikte deniyoruz. Kan grubuna göre cilt bakımı fikri çok saçma çünkü neden derseniz A R H pozitif olan herkesin cilt sorunları aynı mı yani? <laughs> Hani bu kadar manasız geldi ki bana. Ama dediğim gibi şu an konumuz ilginç ürün olduğu için gerçekten bu ürün bu konseptimize müthiş hizmet eden bir şey olacak.
Hemen sürelim. Kokusuz bir ürün. Acayip derecede kolay dağılan, çok güzel şekilde cilt tarafından emilen, böyle sanki su bazlı bir ürün gibi. Şu an ilk izlenim olarak cildimi güzel bir şekilde aydınlattı, parlattı. Hani bir yapışkanlık yok, yüzümde bir ağırlık yok. E, yağlı bir his asla yok. Çünkü jel formda bir e, serum bu arada bu. Yağ formda bir serum değil. Tam benim seveceğim tarzda karma ciltli bir insan olduğum için seveceğim tarzda bir serum. İlk izlenim olarak tabii ki de çok beğendim. Ama dediğim gibi yani ben burada cilt bakımı değil kan grubuna göre hani herkesin ihtiyacı, e, cildinin endişeleri ve tedavi şekli e, çok farklı. O yüzden hani I R H pozitif e, kana uygun serum aldım ve bütün cilt şeylerimden kurtuldum gibi bir şey söz konusu olamaz ama farklı mı farklı, ilginç mi? Kesinlikle çok ilginç. Kullananların yorumlarını çok merak ediyorum. Bence yine uzun zamandır gördüğüm en ilginç diş ürünlerinden bir tanesiyle devam edelim. E, bu da arkadaşlar e, dişlerinizi temizleyebileceğiniz bir şey, e, diş mendili. Hemen şimdi birlikte deneyelim. Ben bu arada bu tarz pratik diş ürünlerinin hayranıyım. Çünkü e, böyle seyahate giderken uçakta, yemek yedikten sonra mesela ben çok rahatsız oluyorum ve dişimi fırçalamak istiyorum her yemek yedikten sonra. Hep ben çantamda diş fırçası ve diş macunu taşırım ama bazen unuttuğum günler oluyor. O zaman da yemekten sonra çok rahatsız hissediyorum kendimi. Eğer mesela gerçekten işe yarar bir ürünse ben bunu almaya devam ederim. Avustralya nanesi varmış içinde, aynı zamanda da beyazlatıyormuş. Paketi açın, ondan sonracığıma bir dakika boyunca e, nazik bir şekilde dişlerinizi şey yapın diyor. Ha, ben böyle parmağa takacağız falan gibi düşünmüştüm. Evet. Wow, <laughs> biraz değişik bir nane. Ama şöyle yapabiliriz bu arada. Şöyle. Hmm. Bir şey söyleyeyim mi? İlk izlenim hiç fena değil. Çok ferahlattı ağzımı. Gerçekten fırçalamış gibi hissediyorum şu an. Kullanımı çok pratik. Ve gerçekten parlatıyor dişleri. Gerçekten parlatıyor. Mesela ben kahve çay içtiğim zaman ya da yemek yediğim anında dişlerim hemen renk değiştiriyor. Yani o kadar e, şey bir kemik rengim var ki zaten kendinden defalarca diş beyazlattım. Bir ay bile dayanmıyor bana. Tekrar hemen mesela rengi şey oluyor, koyulaşıyor. Buna bayıldım. İlk izlenim olarak çok beğendim. E, ıslak mendil oldukça yoğun ürün içerdiği için hiç kolay kurumuyor. Dolayısıyla şöyle defalarca üst üste dişlerinizi temizleyebilirsiniz. Çok beğendim. Gerçekten böyle bir ürüne ihtiyaç vardı. Hakikaten bayıldım. Budur yani. Ben bunu atarım çantama. Ve de bu arada üretici firma da Türk. Gurur duydum o yüzden ayrıca. Bugüne kadar gördüğüm en enteresan serumla devam ediyorum. Belki binlerce farklı serum denedim bugüne kadar. Stick formunda olanlar, böyle direkt sürebildiğiniz. Neler neler ama hiç böyle tamamıyla simden oluşan, hatta böyle holografik simlerden oluşan bir serum hiç hayatımda görmemiştim. Hemen deniyoruz. Hemen deniyoruz. Hemen. Prisma Serum Oil diye geçiyor. For Radiant Skin Hydrating with Almond Oil ve Vitamin E. Tamamıyla cildi e, nemlendiren, badem yağı ve E vitamini içeren bir serummuş bu. Şöyle bir çalkalayalım yalnız. Çok ilginç ya. Neler buluyorum ya ben böyle ilginç ilginç.
<laughs> Şimdi hazırım. Evet. Eğer böyle simsim kalacaksa hiç tabii ki de sevmem. Ay bu da mavi ya. Bu da çok güzel. Ve de dediğim gibi holografik aslında. Bakın. Böyle. Siyah bile denedik bu, bugüne kadar. Siyah serum vardı ya. Siyah ürünlerde denemiştik galiba onu. O da çok ilginç gelmişti bana. Aa çok enteresan. Hiçbir şekilde sim kalmıyor. Ay ben bayıldım buna. Bu oldukça yağ formlu. Zaten oil diyor. Serum oil. Tamamıyla badem yağlı, E vitaminli, e, yağ formlu, yağ bazlı bir serum. Normalde yağ bazlı serumlar karma ciltli olduğum için bana süper iyi gelmiyor. Hani uzun dönemde kullandığımda bende komedon yapıyor ya da e, siyah noktalarımın artmasına sebebiyet veriyor. Cildimi daha fazla hızlı yağlandırıyor. Mesela bu tarz yağ bazlı, tamamen yağdan oluşan bir serum sürdüğümde üzerine makyaj yaparsam eğer makyajım çok e, dalgalanıyor, e, çabuk yağlanıyor, gün içinde kalmıyor makyajım vesaire. Mesela uzun dönemli değil ama tabii ki böyle arada cildim çok kuruduğunda kışın falan kullanıyorum. Hiç bu kadar enteresan bir serum gerçekten hayatımda görmemiştim. Ay dedim bunu alıyorum ama her yerim sim olacak herhalde. E, beni çok şaşırttı. Çok güzel bir ürünmüş gerçekten. Acayip ilginç. Yepyeni ve çok enteresan bir ürünle devam ediyoruz. Ya gerçekten o kadar güçlü oldu ki bu serideki ürünler. İçim kıpır kıpır, hangi birini paylaşacağımı şaşırdım sizlerle. Dudak fondöteni diye bir şey hiç hayatınızda duydunuz mu? Ben hayatımda ilk kez böyle bir şey duyuyorum. Gerçekten adı Lip Foundation, dudak fondöteni. Şöyle bir ürün. Kutusunun arkasında da şöyle gösteriyor. Normal natürel görünümü. Üzerine ruj sürdüğünüz zaman nasıl olduğu hakkında. Şöyle ürünün kendisini de görelim. Bu da bir İtalyan markası bu arada. Collistar diye bir marka. Bir numarasını aldım ben. Heyecanla deneyeceğiz şimdi. Zaten benim <laughs> dudaklarım bembeyaz bu arada, ruh gibi. Mesela hastaymışım gibi gösteriyor. Ama diyorum ki benim için aslında yaptığım iş için o kadar güzel bir şey ki dudaklarım beyaz olması. Hangi ruju sürersem süreyim hani müthiş çıkıyor. Çünkü altı tamamen nötr. Aslında bunun amacı biraz dudağı nötrlemek. Bu arada sadece bu Lip Foundation'ın görevi şey de değil, hani dudağı nötrlemek vesaire değil. Aynı zamanda hani anti-aging, dudakları nemlendiriyor. İşte yaşlanma şu çizgileri falan da önlediğini söylüyor. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar bence. Bu arada M A C'in inanılmaz güzel bir ruju gelmiş. Acayip güzel bir ruj. Yeni serisi. Alakasız ama şimdi burada bunu süreceğim için söylüyorum. Çünkü Merve o ruj neydi diyeceksiniz biliyorum. M A C'in Locked Kiss yirmi dört saat e, kalıcı lipstick'i. Çok güzel ambalajda. Geçen geldi hemen sürdüm. Hayatımda gördüğüm en güzel bordo ruj olabilir. Şimdi normal dudağımın üstüne sürüyorum. Sonra lip foundation'ı sürüp bir de öyle bakacağız. <laughs> Bu bir şaka mı? Olamaz. Hiçbir şey yapmadım ben. <laughs> Kendi kendine kırıldı. <gasps> Resmen nazar değdi. Tamam neyse devam <laughs> ediyoruz. Şöyle. Ay çok üzüldüm ama. kırk yılda bir bordo ruj beğendi. Çünkü bordosu o kadar güzel ki. Bak şimdi şöyle.
Normal hali böyle dudağımın. Makyajsızım zaten şu anda, görüyorsunuz. Hafif kuruluklara oturmuş gördüğünüz gibi ruj. Şuralarına oturmuş normal halinde. Ee, şimdi bakalım, bunu silelim. Şimdi lip foundation'ı sürüyoruz. Ay çok heyecanlı, çok enteresan çünkü. Aa, bayağı gözaltı kapatıcısı gibi. Hmm. Şöyle. Bunu size nasıl anlatacağım? Normal şartlarda dudağınıza bir gözaltı kapatıcısı ya da fondöten sürdüğünüz zaman bütün çizgilerinize dolar. Çünkü dudak çok çizgili bir yapı. Bu dolmuyor. <laughs> Çok enteresan. Bu dolmuyor. Bakar mısınız? Çok nude, gerçek bir ten rengi, ruj gibi dudağımı dolgun gösteriyor, nemlendirdi ve asla çizgilere dolmadı. Şimdi ruju sürüyorum. Aynı rujla devam ediyorum. Bakar mısınız? Böyle bir şey olabilir mi?
Bayağı fark etmiş. Çok güzel.
Ben böyle bir şey dedim ki bak, dünya üzerindeki en saçma, en gereksiz ürün falan, hani gülerek aldım yani bunu. Hani öf buna da para veriyorum ama falan dedim. Bu kadar gerekli bir <laughs> ürün olduğunu bilmiyordum. Bundan sonra dudak fondöteni olmadan yaşayamayacağım sanırım. Çünkü dudağımda o görmüş olduğunuz kuruluklar tamamen gitti. Sabitledi dudağıma. Rujum daha kalıcı olacak. Orası kesin zaten, şu an onu görebiliyorum. Bakar mısınız? Ben ne diyeyim şimdi, siz kendiniz görün ve karar verin. Dudak fondöteni benim için artık bir gereklilik, bir ihtiyaç. Hatırlarsanız videonun başında ne demiştim? Keşke bir ürün olsa ve hani gün içerisinde saçımız yağlandığında nasıl kuru şampuan kullanıyoruz? Kirpiklerimizde de e, kuru şampuan etkisi yaratacak bir maskara olsa dedim. Ve evet, M A C onu üretti arkadaşlar. M A C'in yeni maskarası tamamıyla kuru şampuan mantığında, zaten ismi de öyle geçiyor. Bu nasıl bir şey? Mesela maskaramızı süreriz ama gün içinde istediğimiz gibi e, tekrar tazeleyemeyiz ya, çünkü daha böyle katır kutur olur kirpikler ve üst üste üst üste yaparsak hani hakikaten e, birbirine yapışıp kötü bir görüntü yaratıyor. Şimdi buradaki amaç, bunu yanında taşıyorsun her zaman. Gün içerisinde maskaranı sürdün. Mesela şimdi biz hemen şöyle bir maskaramızı sürelim. Üstünden de M A C'in kuru şampuanını geçelim. Sanki hani maskaramızı yenilemek, tazelemek istiyormuş gibi. İki göze de sürelim. Gerçekten maskara da bu arada makyajı en çok değiştiren şey. Çok çok enteresan. Ambalajı da bu arada çok güzel. Şöyle açıyoruz. Wow. Fırçası plastik. Çok sevdiğim fırça formatında. Ay ben şok. Her maskarayla uyum sağlay... Oha! <laughs> İnanılmaz, bakar mısınız? Mesela gece bir yere gideceksiniz. Hani pudranızı sürüyorsunuz, rujunuzu tazeliyorsunuz, allığınızı bile tazeliyorsunuz ama kirpikleriniz mesela düşük kalıyor işte. Orada hemen çantandan çıkartıyorsun. Tak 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 sürüyorsun. Tek tek ayırıyor, dolgunlaştırıyor. Upuzun bir hale dönüştürüyor. Ben çok beğendim. Şimdi keşke e, o dönem keşfetseydim, o dönem bu ürün olsaydı da o videoya koysaydım dediğim ürün kahve kokan fırça. Gerçekten Böyle bir şey olamaz. İnanılmaz ilginç bir ürün. Ve aynı zamanda da kahve parçacıklı, görüyor musunuz şuradan? Kahve çekirdekli aydınlatıcı. İkisi de bir takım. Essence'ın Coffee to Glow diye bir e, serisi varmış. Onu buldum. Belki çok yıllar önceki bir seri zaten. Bunu şeyde görmüştüm. Instagram'da biri, e, yabancı birisi bununla reel yapmış. Kaydettim ve ne yaptım ne ettim buldum onu. Aldım. Şimdi bugün bunu deneyeceğiz. Çok ilginçsin, çok güzelsin. Tam Merve'nin kahveli ürünler videosuna yaraşırdın sen ama bu videoya kısmetmiş. Zaten çok ilginç olduğu için. Hadi şunu anlarım. Kahve çekirdekli oluşu falan çok tatlı, çok ilginç, ayrı konu ama kahve kokan fırça ne demek yani? İnanılmaz bir şey. Keşke burada olsanız koklayabilseniz. Fondöten sürmeyi tercih ederdim bunun üstüne fakat highlighter'ın rengi, kahve tanecikleri biraz altın, biraz bronz olduğu için e, ve evet tahmin ettiğim gibi allık gibi, daha doğrusu bronzer gibi e, bunu sürebilirim. Yani ekstradan bir ten makyajı yapmama şu anda çok sıfırdan gerek yok bence. Çok güzel. Essence, Essence duy sesimizi. Bunu bir daha getirmez misin? Lütfen. Biz bunu nasıl kaçırdık? Bunu, bu seriyi yakalayan, bu koleksiyonu yakalayan birileri var mı? E, lütfen yazın. Bu fırça beni öldürecek. <laughs> Böyle bir şey olamaz. Bakın yüzüme sürdükçe oh, o kadar da güzel bir kahve kokuyor ki anlatamam size. Bakar mısınız ne kadar güzel oldu. Hiç ten makyajı yok yüzümde. Sadece rujumuz, maskaramız ve e, Essence'ımızın kahveli e, aydınlatıcılı şeyleri var. Kahve tanecikleri. Çok güzel bir koleksiyonmuş bu. Başka ürünlerini bulsam kesin alırım ama dediğim gibi önceki bir koleksiyon olduğunu düşünüyorum. Denk gelirse başka şeylerini araştırıp buluyorum böyle bazen. Oralardan kesinlikle toplarım. Aşırı ilginç, harika bir koleksiyonmuş. Çok güzel durdu. Evet arkadaşlar, yine çok enteresan bir güneş ürünüyle devam ediyorum. Bu Supergoop markasını, Supergoop mutlaka görmüşsünüzdür. Ee, yabancı bir marka ama çok fazla e, viral oldu ürünleri. Özellikle yabancı influencerlarda falan kesin görmüşsünüzdür bu arada. Pudra güneş kremi. Gerçekten müthiş bir inovasyon, nefis bir ürün. Şöyle açıyoruz. Altında e, görmüş olduğunuz pudra aslında bir güneş kremi. Siz güneş kreminizi sürdünüz mesela. Şöyle. Bak geliyor pudra. Gördün mü bak uçtu. Kendi kendine geliyor. Hiçbir şey yapmıyorum ben. Cildin zaten güneş kreminden biraz yağlı ve parlak gözüküyorsa hem korumuş oluyorsun cildini hem de e, aynı zamanda da cildini matlaştırmış oluyorsun. Tabii ki makyajının üzerine yapmak asıl bence buradaki en büyük inovasyon. İşte makyajım bozuluyor diye endişe ediyorsunuz. Aslında stick formlu ürünlerle de tazelemek gün içinde kolay ya da sprey formlu güneş kremleri var. Onlarla da tazelemek kolay ama artık eskisi kadar özellikle sprey ürünleri bulmak çok zor oluyor. Bu müthiş bir şey. At makyaj çantana, transparan pudra niyetine bunu kullan mesela. Benim cildim çok yağlandığı için ben bunu transparan pudra niyetine böyle sürüyorum. Hem cildimdeki yağlanmayı almış oluyorum, aynı zamanda da cildimi korumuş oluyorum. Bu otuz S P F'ti sanırım. Evet, otuz S P F. Tabii elli olmasını daha çok tercih ederdim. Çok güzel bence.
Size görüp görebileceğiniz en güzel vücut kremini göstereceğim. Hazır mısınız? Bayılacaksınız. Kiko'nun yeni Çılgın doksanlar koleksiyonunda bunu gördüğüm an aşık oldum. Çok fazla reel yapan oldu bu ürünle. Gördüğüm en güzel e, vücut kremlerinden bir tanesi. Çok ilginç. Çok güzel kokuyor. Aynı zamanda kullanmaya kıyamayacağınız ürünlere de girerdi kesinlikle. Çünkü buna böyle şu an parmak daldırmak hiç istemiyorum gerçekten. Ama tabii ki sizin için kullanacağım bunu. Şöyle kenarından köşesinden alsam çok bozmadan. Bakın şöyle. Kolumuza mı sürelim mesela? Şöyle koluma sürüyorum. Bakalım işte bu renkler kalıyor mu? Yeşil oldu sarıyla mavi birleşince kolum. Aslında hafif o yeşilliği gördünüz mü bilmiyorum. Aa, bu kadar güzel kokamazsın. Oldukça yoğun bir ürün. Cildi kuru olanlar buna bayılırlar. E, nemlendirme performansı gerçekten çok çok yüksek. Vanilya kokuyor bu arada. Vanilya kokulu, yapışkanlık yok. Yoğun, nem veren kesinlikle. E, böyle hani anında emilip jel formlu, losyon formlu incelikte bir ürün değil. Oldukça yoğun bir balm formunda ürün. E, çok güzel. Evet, wasabili glossumu da son olarak sürdüm rujumun üstüne. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik ya. Gerçekten keşke hiç bitmesin ürünler. Hep böyle bir sürü bir sürü ürün inceleyeyim istiyorum ama gerçekten bu serideki ürünler çok çok iyiydi. Beğenmediğim hiçbir ürün olmadı. Hepsini çok beğendim. Ee, ve kesinlikle kullanmaya devam edeceğim ürünler. Sizin fikirlerinizi aşırı derecede merak ediyorum. En çok hangisini beğendiniz? Ee, eğer bunlardan hiçbirini kullanmadıysanız hangisini kullanmak isterdiniz? Kullandıysanız da zaten yorumlarınızı bekliyorum. Bu ürünlerin hepsini tabii ki ben satın aldım. Ama ilginç ürünleri çok merak edip denemek istediğiniz için bulabildiklerimin hepsini bir linke toplayacağım. Hiçbir şekilde işbirliği değil. Videonun açıklama kısmında linki bulabilirsiniz. Bakarsınız, okursunuz yorumları. Gerçekten beğendiyseniz alırsınız zaten. Ağzım kulaklarımda videoyu e, sonlandırıyorum. Bence çok güzel bir video oldu. Enerjisi çok güzel oldu. Ürünler çok güzeldi. Gerçekten çok beğendim. Sizin de yorumlarınızı çok merak ediyorum. Bundan sonraki video ne olsun? Onu da yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Mutlaka deyin ki bana Merve şunu yap, Merve bunu yap. Ona göre ben de hazırlık yapayım yani. Yorumlarda buluşalım artık. Daha ötesi yok. Hepinizi öpüyorum. Şey dudaklarımla yanan wasabili. <laughs> Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.